GTA 5 Online oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. GTA'da iki bölüm ard arda. Biz bunu genelde nadiren yapardık ama iki bölüm ard arda farklı modların, yani yapımcıların, daha doğrusu yapımcı demeyeyim, diğer oyuncuların yaptığı modları sizler için oynuyoruz.
Aynen.
Biz şu sıralar çünkü Selim abiyle bayağı keyif aldık bunlardan.
Evet, bayağı sardık Meteciğim bunları ya.
Dedik <laughs> dedik bir de gösterelim ilgimizi çeken modları. Ama bir sonraki challenge videomuz tabii ki sizlerin yorumlarından karmalayacağız.
Evet.
Hatta karma yaptığımız bir şey var. Yalnız abi şu var. 10-10.
Evet abi.
10-10 hocam.
Evet arkadaşlar, totalde beraberiz.
10-10.
Şu an 3 farklı çok taklı yarış yapacağız.
Abi Liberator.
Bakalım kim kazanacak göreceğiz. Abi Liberator mu?
Liberator tabii abi. Şimdi
Abi bakayım mı? Aynen, tamam.
artık kaç fit burası bilmem yani ama benim aşırı yükseklik korkum vardır zaten.
<laughs> Abi aynen, kesinlikle atmosferden atlayacağız arkadaşlar.
Atlayacağız ve yola düşmeye çalışacağız.
<laughs> Aynen.
Yola düştükten sonra da tabii ki yarış durumuna geçeceğiz. 3 yarış oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
3 tane farklı mod oynayacağız. Yarış modu ve bunların ikisini kazanan durumu ya 11-10'a getirecek.
Aynen.
Yani başka da bir şansı yok zaten.
Aynen.
<laughs> Sıçtım.
Aynen abi. Mete olayı görüyor musun abi?
Abi sığmıyoruz.
Arkadaşlar en yüksek seviyedeyiz. Yalnız neredesin abi sen? Önümde misin?
Abi tam önündeyim. Tam önündeyim. Abi araçlar şeyden yük büyük.
Abi taklaya geleceksin.
Abi.
Dur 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 dur.
İttirme, ittirme, ittirme.
Oğlum sen sonradan çıktın.
İttirme, ittirme.
Sonradan çıktın. Sonradan çıktın. İkimiz de aşağı düştük.
Aa!
<laughs> Oğlum ikimiz de aşağı düştük.
Abi uçuyorum.
Lan çok fena takla atıyorum. Lan taklaya gireceğim.
I believe I can fly.
Lan. <laughs> Oğlum bu ne?
Yalnız taklacı bey taklaların sevin göz, yani göz kamaştırıyor.
Aynen. Abi dur.
Of.
Abi çok fena ses geldi oradan.
Of of of. Kemik sesini duydun mu abi?
<laughs> Abi duydum.
Kemik sesini duydun mu?
Duydum. Ben son anda abi takla ata ata indim abi.
Hop.
Taklitçilerin kralında sıkıntı yok.
Abi. İzle uçuşumu izle. İzleyin uçuşumu. Şahit olun.
Abi lan oğlum çabuk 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 çabuk.
Oy. Şimdi bu yaptığımız yarışta polis aranması var.
Abi ben yok.
Eğer bir şey yaparsan polis arar abi. İkincisi tabii tabii polis araması var.
Ciddi misin abi? Oo.
İkincisi trafik var. Üçüncüsü yağmur ve fırtına var.
Of of.
Dördüncüsü liberator var abi.
Abi <laughs> liberatörler de dehşet ya.
<laughs> Aynen öyle.
İşte bu.
Aynen öyle.
Taklitçiler.
Aa, düşme düşme.
Olaya giriyoruz.
Ulan buradan
Sıkıntı yok. Lan, lan, lan.
yola düşmem gerekirdi.
Abi gözünü seveyim. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Hop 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 hop.
Yalnız abi geç kalmış sayılmazsın. Ben bayağı bir taklaya geldim bu aralarda ya.
Abi ben yola çıkmaya çalışıyorum şu an.
Geçebiliyor muyuz buraya? Yok, geçemiyoruz geçemiyoruz. Abi checkpointler aşağıda şu an.
Abi ben ilk checkpoint'e doğru gidiyorum.
Çekil şuradan.
Sen de mi gidiyorsun?
Çekil şuradan. Aynen. Aynen. Ulan uçabilecek miyim abi?
Aman çocuklar, aman çocuklar.
Lan oğlum uç. Uç lan çabuk.
Aman çocuklar.
Ya Allah aşkına uç oğlum, sen liberatörsün ya.
Çocuklar inanın.
Abi nereden gideceğiz? Gözünü seveyim ya. Bu aradan girmiyor mu? Giriyor mu şuradan? Evet tamam güzel.
Aa sıkıştım. Sıkıştım.
Oğlum ya bu liberatör kullanmak harbiden iş ya.
Sıkıştım. Sıkıştım.
Hop, işte İşte bu.
Abi sıkıştım. Böyle bir şey yok.
Abi geri gel, geri gel, geri gel. Gözünü seveyim. Liberatör hadi.
Abi çıkmıyor. La zıpla bir şey yap.
Oğlum burası neresi? Nasıl geçeceğim oğlum ben buradan?
Aha çıktım. Çıktım abi.
Lan oğlum ben buradan nasıl geçeceğim? Burası kapalı.
Dön dön dön, bir tarafından dön.
Ya Allah aşkına bu nasıl bir iştir ya? Çık oğlum yukarı çık.
Hoppa.
Lan oğlum hadi.
Abi ilk çek.
Abi sıkıştım. Sıkıştım. Oğlum bu ne biçim araba lan?
Abi bu neymiş böyle ya?
Çabuk çabuk respawn ol. Respawn ol. Çok iyi çok iyi çok iyi hadi.
Hop.
Oha baştan respawn etti beni yine.
Hadi abi. Aha, arabadan atladı benim kız.
Lan yuh ya.
Lan araba suya gitti. Araba suya gitti.
<laughs> Oğlum. Neyse geliyorum abi geliyorum hadi bakalım.
Aa! Abi respawn olacağım. Araba gitti.
Abi ciddi misin?
Vallahi yemin ediyorum.
Abi çok güzel. Sen de respawn olacaksan harika.
Yemin ediyorum bak sana yemin ediyorum. Ne bilerek arabadan indim ne bir şey yaptım. Kendini arabadan attı.
<laughs> İyi oldu abi benim için güzel oldu. Yoksa ben bu yarışı kazanamazdım.
Abi.
Lan çabuk. Çabuk.
Oğlum işe gel. Kamu kızı ne yapıyorsun ya?
Abi. <laughs> Evet çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Arkadaşlar bu sefer alacağız.
Hop.
Yalnız Meteciğim bu liberatörler harbiden taklı araçlar ya.
Dinliyorum abi. Çok takla. Abi tam size göre araçmış bu.
Aynen <laughs> değil mi?
Tam taklacılara göre araçmış bu.
Aynen kesinlikle. Abi yapıştır. Tamam tamam taklitçiler.
Hop. Hop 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 hop.
Çıkıyoruz abi çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Of tren geldi oğlum tam zamanında ya.
Hop. Çok iyi çok iyi.
Oğlum çekil lan.
Her yerinden öpüyorum trencim. Her yerinden öpüyorum.
Abi yok ya benim şansım yok abi. Şuraya bakar mısın ya?
Of. Hadi toparla bir.
Tam abi çabuk çabuk. Oğlum adam geliyor çabuk ya.
Şu an kafa kafayayız. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Of. Lan gördüm seni. Gördüm.
Hadi lan.
Gördüm seni abi gördüm gördüm.
Lan Liberator. Hadi. Ah.
Abi <laughs> geleceksin.
Ah. Ah. Unutmam bunu. Bunu yazarım.
Taklaya geleceksin Mete. Abi vurmak serbest de biliyorsun yani.
Bunu yazarım hocam. Tabi tabi. Var abi var. Hiç sıkıntı yok. Bunu yazdım hocam.
Evet arkadaşlar. Aldık abi olayı. Sıkıntı yok. Oğlum çabuk lan.
Siz ancak boruyu alırsınız.
Vay kardeşim benim. Alacaksın burayı Mete. Oğlum çekil şuradan.
Uçuyorum ben gene.
Çekil şuradan.
Ben gene uçuyorum hocam.
Yapıştır. Abi ben şuradan direkt uçacağım.
Ben gene uçuyorum hocam.
Direkt uçacağım abi.
Hop.
Buradan direkt uçacağım. İşte burası. İşte bu. İşte bu. Taklitçiler kazanacağız.
Hadi geliyorum.
Sıkıntı yok. Yalnız abi takla ata ata bir hal oldum ben ya.
Hop.
Çabuk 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 çabuk.
Uf uf uf. Of hocam ne uçuyorum ya.
Çabuk. Abi liberatörleri kullanmak harbiden sıkıntıymış.
Çok sıkıntı. Zaten zorlaştıralım diye bunu seçtik.
Abi, aynen. İlk checkpoint'imi aldım.
Aha abi.
Evet arkadaşlar ilerliyoruz. Çok güzel.
Abi bu çok büyük sıkıntı oldu hocam.
<laughs> Çok güzel.
Bak bu sıkıntı işte.
Çok güzel ilerliyoruz kardeşim. Sıkıntı yok.
Hadi.
Hadi yapıştır yapıştır yapıştır.
Yapıştır oğlum.
Hadi.
Yapıştır. Arkadaşlar alıyoruz. İlk yarışı alıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi.
Taklitçi, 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 taklitçi.
Abi ya kamu kızı sen beni var ya bitirdin bugün ya. Yemin ediyorum
<laughs> Evet. Tezahüratları duyar gibiyim Mete.
almayacağım asetonunu ya. Bir aha.
Abi.
Aha.
Şöyle yapalım. Aa, nasıl geçtin lan sen?
Lan.
Aa, bir dakika, sen farklı yere gideceksin. <laughs> Evet.
Aa, ulan niye inip öldürmedim seni?
<laughs> Ya abi işte aldı boruyu Mete arkadaşlar.
Ulan niye öldürüp indirip öldürmedim? Hop.
<laughs> Abi, ilk gidiş bende ya.
Sıkıntı çok büyük hocam. Sıkıntı var ya. Şuna bak.
Neyse, devrilmemek için bayağı bir kendimi kasıyorum abi. Evet, şimdi şuradan bir dönelim. Aa, lan bir dakika, dur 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 dur.
Hadi oğlum.
Evet, yapıştır.
Hadi oğlum.
Yapıştır kardeş.
Hadi oğlum.
Evet, buradan devam et. Meteciğim alacaksın boruya.
Ya oğlunun sünnetini yapama emi kamu kızı ya.
Abi şuradan nitroyu da açalım. Ve finish.
Ay ya ama indirir vururum adamı ya.
Taklitçiler.
Adamı iner vururum ya. Yemin ediyorum iner vururum ya.
Abi.
İner vururum.
Abi birinci bölüm bizde.
İlk yarış sizde abi. Yapabilecek hiçbir şeyim yok ya.
Evet.
Senin tekerini Allah cezanı versin senin gibi aracın.
Evet arkadaşlar, şu an Mete'nin çok sinirli halini izliyoruz abi. <laughs> Adam beni gebertiyor içeride ya. Evet, Atomik.
Abi ilk yarış sizde.
Evet, bu arada Meteciğim,
Yapabilecek bir şey yok. Yalnız. Heh, dinliyorum abi.
benim olduğum yerde sen daima 2 numarasın kardeş.
Ya bunları geçeceksin hocam artık. Biz o salt öyle bir şey yok hocam.
Tak tak. <laughs>
Şimdi 10'una kadar getirmişim ben burada oyunu. Burada bir haksızlık oldu.
Hadi bakalım.
O sümüğü yediririz hocam.
<laughs> Evet. Ben.
Abi alnının hakkıyla kazandın yani şimdi. Diyecek lafım yok. İlk yarış siz, ilk yarış
Kardeşim. Ama sonuca bakmak lazım.
Selim abi de aynen. Durun bakalım. Şimdi yapacağımız yarış şöyle. Hemen zaten modların isimlerini görün diye videolarda kesme yapmayacağız arkadaşlar.
Evet.
Bu mesela oynadığımız modun adı PC versiyonunda Fly to the Beach.
Aynen.
Şimdi başka bir mod oynayacağız. Bu da bir yarış modu. Gene yüksekte motorlarla hareket edeceğiz. Ama bize engel olmaya çalışan rüzgar gülleri olacak.
Vay kardeşim benim.
Şimdi bu da bayağı sıkıntı.
Aynen.
Dar alanda ama çok sıkıntılı bir yarış. Bakalım burada nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Selim abi bu oyunu alırsa durumu 11-10'a getirecek. Otomatikman kazanmış olacak.
Evet.
Yalnız bana kamu kızının attığı o kazığı unutmayacağım hiçbir zaman. Orada arabadan atladı.
Vay kardeşim benim ya. Aynen.
Oradan arabadan atladı.
Sen var ya aslında kazanacaktın biliyor musun?
Tabii ya. Bitirmiştim abi ben.
Ulan be.
Arabadan atladı ve basmadım. Artık önceden bastığımı mı aldı ne yaptı bilmiyorum.
<laughs> Yapma be kardeşim ya.
Üzdü.
Ama biz aldık, güzel oldu.
Üzdü şırpıntı.
Evet. Abi yoksa ben de düştüm. Bak respawn yapayım dedim. Ta en başa attı beni.
Aa, sen öyle oldu. Ama işte onun...
Biliyor musun? Daha önceki oynadığımız bir oyunda da böyle olmuştu. O yüzden kaybetmiştim.
Evet evet. Aynen öyle.
Dedim kesin kaybedeceğim. Senin kamu kızı abi güzel kazık attı ama. Evet, tuttum abi.
Abi tek tur. Bu tek tur yapacağız.
Tamam.
Standart bir yarış. Hatta şöyle bir şey yapabiliyor muyuz?
Tamam.
Ha tamam, standart bir yarış.
Sen gönderdin mi bana?
Davet yollayacağım şimdi sana. Hop şuradan hemen.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Haydi bakalım.
İlk yarış bizde. Hadi bakalım.
Şimdi biz iki seferdir dediğimiz gibi arkadaşlar farklı bu çeşit modları bulduk. Belki bilmeyen arkadaşlar varsın diye biz çok keyif aldık. Sizler de keyif alın diye bunda da böyle yapılmış modlardan oynuyoruz. Bir sonraki challenge'da sizlerin yorumlarından kardığımız bir şey var zaten.
Aynen.
Bir challenge var, onu yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Yalnız bir abimiz, Burak abi de galiba,
Hı hı.
mail atmış köpek balıklarıyla ilgili.
Evet.
Abi o olmuyor.
Hı hı.
Yani o maalesef biz onu yapamıyoruz. Çünkü demiş ki işte sahil, denizde açılın 10 tane köpek balığı öldürün şeklinde.
Yani çok zor. Aynen.
O zor. Havuza atlayın diyen arkadaşlar vardı. O zor hocam, olmuyor. Denedik olmadı yani. Bir yapma yapalım dedik olmadı.
Ya şu anlamda zor arkadaşlar. Normalde hani video harici olsa 15-20 kere deneriz.
Evet.
Ancak videoda şimdi helikopterden atlayıp orada bitiyor. Bir daha helikopteri alıp dönmek zor abicim.
Aynen öyle abi. Aynen. Abi bu arada Innovation diye bir motor var, onu al.
Şimdi
Bu sefer de ben belirliyorum motoru, hadi bakalım.
tamam. Tamam abi, hadi bakalım. Oo bizim şey ya.
Innovation. Batmobile.
Batmobile.
Aynen bizim Batmobile. <laughs>
Aynen abi. Hadi bakalım.
Bir arkadaşımıza şey demişti. Zeppelinlerle yarışabilirsiniz demiş. O da online'da çıkmıyor hocam.
Hı. Aynen.
Evet, biz onu online'da bulamadık.
Online de çıkmıyor.
İşte bakın şimdi pisti görüyorsunuz. Burada rüzgar gülleri bize engel olmaya çalışacak.
Evet.
Çarpmadan gitmeye çalışacağız.
Aynen.
Yalnız oyunu kurduğum için bir tık ben önde başlıyorum. Bu da benim avantajım oluyor.
Aynen. Hadi bakalım kardeşim.
Hadi bakalım abi.
Hop taklaya geleceksin.
Aman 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 aman.
Of lan. Lan oğlum fırlattı beni.
Çarptın mı? Çarptın mı?
Lan beni fırlattı.
Abi.
Taklaya geleceğim.
Ah, çarpacak ben de.
Abi taklaya geldi.
Of. Çarpmadım. Çarpmadım, çarpmadım, çarpmadım.
Lan oğlum nasıl fırlattı lan beni o?
Aa, ben de fırlattım.
Oo çok güzel. Çok güzel. Of abi kafanı. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Çok taklı bir mod.
Abi zor zor zor. Bu mod çok zevkli ya.
Aynen. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Evet buradan geçtim.
Hop güzel.
Abi.
Of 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 of.
Of lan oğlum tam kıçtan var ya.
Selim abinin uçuşunu gördüm az önce.
Oğlum alacaksın boruyu Mete. Çok hızlı gidiyorsun. Kafayı yiyeceksin abi.
Abi.
Kafayı yiyeceksin hadi.
Abi. Tırsa tırsa geçiyorum. Tırsa tırsa geçiyorum.
Abi kafayı yiyeceksin. Lan oğlum hadi.
Aman aman çocuklar. Aman çocuklar.
Abi.
Aman çocuklar.
Oğlum geçebilirsem çok güzel olacak. Dur.
Kaybedersem çaylarınız dökülsün ya. Çayınız üzerinize dökülsün.
Abi yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum nasıl oldu lan o? Dur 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 dur.
Hop.
Abi taklaya geleceksin.
Aha aha.
Taklaya geleceksin. Of lan oğlum tam kıçtan vurdu ya.
Çarptın mı? Çarptın mı?
Abi rüzgar gülü bana çarptı ya.
Oley, işte bu kadar. İşte bu kadar. Ah!
Düştün mü? <laughs> Düştün mü?
Abi
Abi çok güzel. Çok güzel geliyorum. Geliyorum. Geldim.
kamu kızının.
Lan oğlum. Lan oğlum son anda ya. Lan oradaki hep bana çarpıyor. Dur.
Aha, finish'i gördüm.
Taklaya geleceksin.
Finish'i gördüm.
Abi finish'i gördüm ki.
Yes.
Abi ulan.
Yes. Burun buruna.
Ben zaten bir tur arkandaymış. Of be.
Of. Abi ne uçmuşsun ya.
Ulan şurayı görüyorsun. <laughs> Yalnız arkadaşlar bayağı bir uçuruyor görüyorsunuz.
Bu çok çok zevkli bir mod. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum.
Aynen.
Bunu hatta karmanlaştırabilirler.
Abi.
Böyle birkaç yarışla birleştirseler ya da pisti uzatsalar çok daha güzel olurmuş.
Aynen. Evet.
Evet, şu an Selim abinin gelişini izliyoruz.
Pisti. Evet. Ben son anda geliyor.
Of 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 of.
Of lan oğlum tam kafadan yapıştırdı be.
Abi maalesef.
Evet.
Maalesef.
Abi senin olduğun yerde bu bölümde <laughs> iki olduk abi.
Bu yarışta da sen ikinci oldun. Yalnız aynen.
Ancak son yarış çok takla geçecek gibi geliyor bana.
O da takla bir yarış ama. O da takla bir yarış.
Evet. Vay. Abi yalnız kamu kızı bayağı bir kızmış yani.
Bu arada çok kızdım hocam. Az önceki yarışta çok kızdım ben yani.
Evet. Evet.
Bir de fark ettiyseniz Kamuku'da artık terbiyesiz hareketler yapmıyor. Ben geçen bölümde onu belirtmiştim.
Aynen.
O terbiyesiz hareketlere son vereceğimizi söylemiştim.
<laughs>
Artık el hareketi falan çekmiyor arkadaşlar. Hele ki Selim abi gibi büyüğümüze kesinlikle.
Evet abi. Hadi. Eyvallah kardeşim.
Kesinlikle.
Hayırlı yolculuklar. Evet. Şöyle bir free moda geçelim.
Abi şimdi son mod.
Evet.
Bu arada şunu da belirtelim istersen abi son yarışa geçmeden.
Son yarış.
Şimdi çok fazla soruluyor H1Z1'dir diğer serilerin videoları nerede diye. Gelecek arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Gelecek, hiç merak etmeyin. Biten bir şey yok yani. Gelecek. Sadece internetle ilgili problem yaşıyoruz. Yani ve bazen zamanımız denk gelmiyor Selim abiyle.
Aynen.
Geldikçe videolar gelecek, merak etmeyin.
Aynen. Aynen. Evet.
Abi.
Arkadaşlar zaten H1Z1'e de geçen bir güncelleme geldi. Yine sıfırlanmış sağdakiler, soldakiler.
Hı hı. Aynen öyle.
Ya şimdi alfa oyunları çekmek gerçekten sıkıntı.
Sıkıntı.
Hani siz de biliyorsunuz yani 10 bölüm mesela bir şey yapıyoruz. Hop bir dakikada uçuyor değil mi hepsi?
Aynen öyle abi. Yazık yani sizin yaptıklarınız da uçuyor. Yani sadece bizim değil.
Sizinkiler de aynen.
Yani ben
O yüzden biraz sıkıntı. Mesela biz biliyorsunuz Ark oynuyorduk.
Hı hı.
Ark'ta da öyleydi mesela. Hani bir şey yapıyoruz.
Evet.
Bir giriyoruz server'a ölmüşüz. Ev yok, bir şey yok.
Evet abi. Evet evet kesinlikle. Kesinlikle. Bunda da dilersen abi normal arabalarla yarışalım.
Yani
Süper arabalarla, tamam mı?
tamam yarışalım abi. Tamam.
Gene arama seviyesi ve trafiği açıyorum. Ve havayı zorlaştırsın diye, arabalarımız kaysın diye yağmurlu yapıyorum.
Aynen aç abi. Aynen. O yüzden dediğimiz gibi hani bazı seriler yani 3 bölüm 4 bölüm oynayıp gerisini getiremiyoruz.
Haydi bakalım.
O yüzden getiremiyoruz.
Hı hı.
Yoksa bizim için sıkıntı yok arkadaşlar. Her oyunu oynarız yani.
Aynen. Kesinlikle. Her oyunda muhabbet ederiz. Yine zaten farming'tir, işte Dead Realm'dır falan bunlarla ilgili videolar gelecek arkadaşlar. Yani önemli olan
Aynen. Aynen. Farm zaten bankoya hani o oyun alfa malfa değil biliyorsunuz.
tabii tabii. Hı hı.
O banko gelir yani. Onda bir sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Siz beğendiğiniz sürece gelir arkadaşlar.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Oo Meteciğim hayırdır?
<laughs> Abi bu nehirden nehire uçtuğumuz bir yarış. Yani adanın birinden diğerine uçtuğumuz bir yarış.
Abi çok tatlı bir şey olacak.
Bu yarışı hiç oynamadık arkadaşlar ama ben son dakikada ekledim bu yarışı. Bakalım nasıl olacak, hiç hep birlikte göreceğiz.
Aynen.
Şunu söyleyeyim.
Aynen abi.
Önemli olan aradaki bağlar kopmasın arkadaşlar. Hepsi gerisi gelir. Sağlık olsun, aradaki bağlar kopmasın, gerisi gelir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Abi ben bu T20'yi alıyorum. İstersen farklı bir araç alabilirsin sen. Ben T20 denilen bu araçla yarışacağım.
Abi sen T20'yi aldıysan ben de onu alayım ya. Aynı eşit olsun.
Öyle mi?
Aynen.
Tamam, haydi bakalım.
Sarı alalım ve
Yine ateş etmektir vesaire serbest bilesin.
tamam. Tamamdır abicim. Zaten az önce seni vurdum. Güzel yırttım abi.
Aynen. Vallahi orada iyi iyi çevirdin abi. Güzel stratejik bir şeydi o.
Aynen.
Konuşturdu adam. Profesyonelliğini konuşturdu.
Vay kardeşim benim. Hayırlı yolculuklar.
Hop.
Evet şimdi arkadaşlar bu yarış alırsak.
Bu yarışı alan durumu 11-10'a getirecek.
Hı.
Haydi bakalım. 21. challenge videomuzda bu zafer kimin olacak hep birlikte göreceğiz.
Hadi kardeşim.
Adam ne geliyor hocam? Adam ne geliyor? Onun arabası var, güzel mi güzel ya.
Abi çok. Abi hem de sarı renk. Tam Mustafa Sandal'ın klibindeki araç.
Aynen. Vallahi buradan klibe gideriz abi.
Evet.
Kayma, kayma, kayma.
<laughs> Abi takliye gideceğiz.
Kayma, aküm bitsin, kayma.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum yağmurlu hava seçilir mi lan?
Hop.
Oğlum zaten araçlar yerinde durmuyor.
Hop. Hop.
Hop. Hop.
Hop.
Abi taklaya geleceksin. Dur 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 dur. Abi yapıştır.
Birinciyim, birinciyim, birinciyim. Abi traktör.
Abi of lan. Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar birinciyiz. Yapıştır kardeşim.
Hayır. Abi bu arada tek tur, haberin olsun.
Hadi. Aynen alacaksın boruyu Mete, sıkıntı yok.
Abi o.
Hop lan vurma oğlum bana.
Uf. Lan nereye gidiyorsun?
Evet çok güzel.
Nereye gittin?
Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel.
Nereye gittin?
Arkadaşlar Mete'ye bir adet <laughs> boru vereceğiz.
Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin.
Sıkıntı yok.
Valla o da borudan geçilmiyor ya.
<laughs> Of.
O da borudan geçilmiyor hocam. Ya.
Lan oğlum hadi çabuk çabuk çabuk.
Uf, arabaya çarptım.
Abi çabuk. Oğlum yakındasın.
Ya ikidir arabaya çarpmasam.
Ben de kaza yaptım ya. Oğlum dibimdesin.
İşte ikidir çarpmasam geçeceğim.
Lan lan. Oğlum çok kayıyor bu arabalar.
Aha uçtu. Uçtu. Uçtu.
Lan oğlum çok kayıyor bu arabalar.
Uçtu.
Oğlum arabalar çok kayıyor.
Uçtu uçtu. Selim uçtu. Gidiyoruz. Zafere gidiyoruz. Haydi çocuklar.
Abi taklaya geleceksin. Dur.
Demleyin çayları.
Alacaksın boruyu.
Koyun bardaklara gelin. Koyun bardaklara gelin.
<laughs>
Bayram havası yaşatacağız şimdi. Ulan adam inanmış gibi geliyor.
Evet. Abi.
Zafer için geliyor.
Abi çok çok kızdım Mete. Cem diyecektim. Cem beni andı.
Abi Cem'i seviyorum. Cem vallahi Cem her videomuzda hatırlanası insan, seviyorum vallahi.
<laughs> Aynen. Aynen ya. Evet ya. Evet.
Garbarius'a selamlar.
Garbarius. Evet.
Abi Cem için alıyorum o zaman.
Cem. Abi Cem için alamazsın. Cem taklaya geliyordu çünkü sürekli. Evet.
Abi hakikaten bak gene Cem'in adını andım, ben kaybediyorum.
Şöyle. Of lan. Lan oğlum bana niye vuruyorsun?
Lan. Son anda çok iyi kaydırdım.
Lan çabuk çabuk çabuk.
Çok iyi kaydırdım.
Ya ulan. İnşallah düşersin. Evet abi tamam karşımda.
İnşallah düşersin.
<laughs> Düşersin diyorum ya uçarsın abi.
Ah, çıldım.
Dur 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 dur. Taklaya yiyeceksin Mete.
Abi kaydırma. Kaydırma.
Mete, Mete taklaya gelecek.
Kaydırma. Allah'ını seversen kaydırma.
Mete taklaya geleceksin. Geri, oğlum bu araçlar çok kayıyormuş lan.
Abi bana destek attığının farkındasın biliyor musun? Bana sakal yaptın az önce.
Ciddi misin?
Eyvallah abim benim. Ellerinden öperim.
Ya ben sana vurmadım ki abi.
Sen bana vurdun, döndürdün beni.
Ciddi misin?
Aynen öyle.
Ya Allah cezanı vermesin senin Mete. Dur.
Hop. Aha gidiyorum. Aha gidiyorum.
Abi ben de gideceğim, ben de gideceğim, ben de gideceğim. Lan oğlum lan, araba çok kayıyor ya.
Allah! Allah! Allah!
Oğlum sen nitroları aldın, ne yapacağım ben şimdi?
Suyun içine düşüyorum.
Abi nitroları aldın.
Allah kahretsin.
Nitroları aldın.
Abi suyun içine düştüm.
Uçacağım. İşte bu.
Abi suya düştüm.
Suya mı düştün?
Respawn atmak zorunda kaldım.
Oğlum. Oğlum. Suya düşme. Sakın düşme. Sakın düşme.
Düş, düş, düş.
Abi düşmedim.
Düş, düş.
Düşmedim.
Ya nasıl düşmedim?
Düşmedim. İşte bu.
Ya nasıl düşmedim ya?
Taklitçiler. Taklitçiler aldık. İşte bu kardeşim.
Abi.
Abi var ya 3 tane nitro ile aldım biliyor musun? O kadar şeyi.
Abi yok böyle bir şey. Ya son anda ben aşağı düştü arabam ya. Abi düzelemiyorum, düzelemiyorum.
<laughs> Taklitçiler. Abi deli bir like bekliyorum buna. Abi son anda ucu ucuna aldım ya.
Abi çok iyiydi valla.
Evet.
Çok eğlendim yalnız.
Yalnız var ya bak bütün nitroları sen almıştın Meteciğim.
Abi işte arabayı kontrol edemedim.
Köşede aynen köşede tam uç kısımda 3-4 tane bir şey kalmıştı.
Bak gene kontrol edemiyorum.
Abi taklaya geldim.
Geber lan kamu kızı. Geber kamu kızı. Gir.
<laughs>
Uf, tam suya düşerken bitti.
Evet arkadaşlar 11'e 10 aldık abi.
Abi 11-10. Arkadaşlar taklacı tayfayı buradan tebrik ediyoruz.
Evet. <laughs>
Alnının akıyla kazandılar. Harikaydınız.
Eyvallah kardeşim.
21. challenge videomuzu sümük atarak Oyun Portal ekibi kazanıyor. Abi ellerine sağlık, şahaneydi.
Evet. Eyvallah kardeşim. Bu arada çaycı tayfaya da selamlar olsun buradan.
Aynen taklacılarda burada bir düşmanlık yok. Biz tamamen rekabet oluşturarak videoyu daha keyifli hale getiriyoruz.
Aynen.
Yoksa Selim abiye saygım sevgim sonsuz.
Aynen. Eyvallah kardeşim.
Abi videoyu bitirmeden önce arkadaşlar şunu belirteceğim. Arkadaşlar aşağıda bulunan yorumlar kısmında Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Oyun Portal YouTube kanalı diye sizin yorum yazabildiğiniz kısma linki bırakacağım. Selim abinin videolarını özellikle Minecraft seven arkadaşlara öneriyorum. Yani Minecraft seven arkadaşlar özellikle son bölüm Cem'le çektikleri gülmekten kriz geçirdik diye bir video var.
Evet. Evet aynen.
Oraya kesinlikle bir gitsin derim yani. Oldukça komik bir videoydu. Onun dışında diğer videolarına ulaşmak için de o linki kullanabilirsiniz.
Eyvallah kardeşim.
Kanalına abone olabilirsiniz Selim abinin.
Çok teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim abi.
Aynı şekilde arkadaşlar Mete'nin kanalını yani Easter Gamers TV'yi ben YouTube'da yorum kısmına link olarak bırakacağım. Gerçekten çok güzel serileri var. Özellikle Batman serisini izlemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, Batman'dir, Witcher hepsi bitti.
Aynen. Witcher'ı da bitirdi adam yani. Düşünün arkadaşlar ki ben onu herhalde 10 fırın ekmek yesem bitiremem abi. <laughs> Bu nooblukla.
<laughs> Estağfurullah abi.
Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yorumlarda yorum kısmında linkini bırakacağım kanalın. Dilediğiniz gibi kontrol edip videolarını izleyebilirsiniz, abone olabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.